Sevgili takipçilerimiz, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Marifetname isimli eserinde bulunan Burçlar bölümünü yorumladığımız podcast serimize hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Aslan Burcu'nun tasavvufi sırlarına yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Her burcun göklerde yazılı kaderin birer işareti olduğuna inanan geleneksel İslam alimleri gibi bizler de bu bölümde cesaret, vakar, liderlik ve teslimiyetin hakikatini anlamaya çalışacağız. Bugün Aslan Burcu'na bakarken onun yalnızca dünyevi bir güç sembolü olmadığını, bilakis gönül saltanatını ancak Allah'a teslim olanın kuşanabileceğini konuşacağız. Peki gerçekten liderlik nedir? Allah için cesaret neye benzer? Ve asıl sorumuz, Aslan Burcu'nun kalbine yazılmış ilahi sır nedir? Tasavvufi düşüncede güneş yalnızca ışık ve ısı kaynağı değil, ilahi nurun zahirdeki en büyük tecellilerinden biridir. Zira Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurdu: Allah gökleri ve yeri hakkıyla yarattı. Geceyi gündüzün üstüne, gündüzü de gecenin üstüne sardı. Güneş ve ayı emrine boyun eğdirmiştir. Zümer Suresi 5. Güneş bu ayetin de işaret ettiği üzere ilahi kudretin emre amade kılınmış en parlak delilidir. Gecenin ardından doğan her ışık, insana iman nurunun ve marifet tecellisinin bir yansıması olarak görünür. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de güneşin yaratılışına dair şöyle buyurdu. Güneş, cismaniyetin göz nuru, ruhaniyetin ışığıdır. Onun nuru bedenleri ısıtır. Lakin kalpleri de yakar. Zira Hak Teâlâ ondaki ateşi kudretiyle mühürlemiş, nurunu hikmetiyle cilalamıştır.
Buradan anlaşıldı ki güneş yalnızca fiziksel ısı vermez, ruhları da terbiye eden bir celali enerjidir. Bu enerji bir yönüyle Allah'ın El-Celil isminin yeryüzüne yansımasıdır. Celal sıfatı azamet, heybet ve kudreti kapsar. Güneş bu celali sıfatın göksel tezahürüdür. Peki bunun Aslan Burcu'yla ne alakası vardır? Aslan Burcu, zodyak çemberinde Güneşin en güçlü olduğu bölgeyle ilişkilendirilmiştir. Astrolojik olarak Güneş, Aslan Burcu'nun yöneticisidir. Tasavvufi açıdansa bu şu demektir: Bu burcun ruhsal kalıbı, ilahi nurun celali cephesiyle yoğrulmuştur. İbrahim Hakkı Hazretleri burçlarla ilgili bölümde şunları yazıyor. Aslan Burcu'nun menzili şerefli olup güneşin istivasıdır. Bu burçta kudretli ruhlar tecelli eder. Onlar mahlukat içinde sultan gibi gezerler. Lakin sultanlık vakarla olur, gururla değil. Burada dikkat çeken iki unsur vardır. Güneşin istivası. Tasavvufta istiva, bir şeyin doruğa erişmesi anlamına geliyor. Güneş, Aslan burcundayken en parlak, en görünür ve en etkileyici halindedir. Ruhların sultan gibi olması. Bu Aslan burcunun gönül saltanatı temasına işaret ediyor. Ancak bu sultanlık nefisten değil, Hakk'ın izniyle olur. İbrahim Hakkı Hazretleri gururdan kaçınılmasını özellikle vurguluyor. Tasavvuf ehline göre güneş, zahiri olan hakikati, aysa batini bilgiyi temsil ediyor. Güneş gibi olan kişi hakikati açıkça söyleyendir. Ancak bu parlaklık kibir değil, tebliğ için bir ışıma olmalı. Aslan Burcu bu yüzden kendi parlaklığını Allah için parlatmalı, kendi kudretini Allah adına göstermeli. Güneş gibi doğmalı ama yakmadan aydınlatmalı. Mevlana bu bağlamda şöyle der: Güneş olup ışıyacağım ama yakmak için değil, karanlığı silebilmek için. Tasavvuf, nefsin terbiye edilmesini yalnızca bireysel ahlak için değil, hakikate ulaşmak için bir mecburiyet olarak görüyor. Zira hak yolcusu kalbinde hem celal hem cemal sıfatlarının izini taşıyor. Aslan burcuysa göksel mizacında en yoğun celali tecelliyi barındıran burçlardan biridir.
Marifetname'de İbrahim Hakkı Hazretleri burçları anlatırken yalnızca fiziksel özelliklerini değil, onların ruhani eğilimlerini, yani varlıkla kurdukları ilişki biçimlerini de anlatıyor. Aslan Burcu'nun nefsi merkezini şöyle açıklar. Aslan Burcu ruhlar arasında izzetle yaratılmıştır. Lakin izzetin kemali tevazuyla olur. İzzetsiz kibir ilmi yakar. Bu ifade Aslan Burcu doğasında izzet, vakar ve hükümranlık hissinin fıtri olduğunu kabul eder. Ancak Hazret hemen ardından bu halin kibre dönüşebileceğinin uyarısını yapar. Bu noktada tasavvufun tüm nefis terbiyesi sisteminde kilit rol oynar. Benliğin kudretle imtihanı. Aslan Burcu kişiliği çoğu zaman cesur, atılgan, lider ve göz önünde olmaya meyillidir. Modern psikoloji bunu karizma ve egosal özgüven olarak yorumlarken tasavvuf ehli şöyle der: Cesaret güzel huydur ama niyetinde ne var? Nefsi emmare kişiye şöyle fısıldar: Sen farklısın, sen yönetilmek için değil, yönetmek için doğdun. Bu fısıltı kulağa iltifat gibi gelse de aslında insanın kendi kudretine tapınmaya başlamasının ilk adımıdır. Tasavvufta bu hale ucup denir. Yani kişinin kendine hayran olması. Aslan Burcu'nun iç yolculuğunda bu tehlike her zaman vardır ve olacaktır. Mevlana bu hali şöyle betimler: Güçlü ol ama kendini güç zannetme. Aslan gibi görün ama Allah'a köle olduğunu unutma. Tasavvufi anlamda cesaret sadece dışa dönük bir eylem değil, hakkı söyleme pahasına yalnız kalmayı göze almaktır. Aslan burcu kişileri genellikle adaletsizlik karşısında susmaz. Güçlü olanın yanında değil, haklının yanında durma eğilimindedir. Bu özellik eğer terbiye görürse veli ahlakına dönüşebilir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri şöyle buyurdu: Kuvvet zahirde değil, Hakka teslim olmuş bir gönüldedir. Gönlü Allah için atan bir er, bin orduya bedeldir. Bu cümle Aslan Burcu ruhunun en yüksek potansiyelini açıklıyor. Cesareti Allah için göstermek. Tasavvufi gelenekte aslan sembolü en çok Hazreti Ali radıyallahu anh ile özdeşleştirilmiştir. Onun lakabı Esatullah'tır. Yani Allah'ın aslanı. Bu salt fiziksel cesaretten değil, gönül dirayetinden geliyor.
Hazreti Ali savaş meydanında bile düşmanına kılıç savurmadan önce onun niyetine, zulmüne ve hakikate olan uzaklığına bakardı. Kendisini öfkelendiren biriyle savaşmaz, onun cesareti nefsinin suskunluğundan doğardı. Aslan Burcu'nun hakikate dönüşüm süreci işte bu noktada başlıyor. Kendi hükmünden Allah'ın hükmüne boyun eğmek. İnsan hem izzet sahibi olmalı hem de tevazuyla hareket etmeli. Tasavvuf bunu şöyle anlatıyor. Kul vakarını haktan, alçak gönüllülüğünü ise kendi hiçliğinden alır. Aslan Burcu insanı bu dengede yürüdüğünde gerçek bir mürşit tavrı kazanır. Etrafındakileri yönlendirir ama yönetmez, yol gösterir ama dayatmaz. Bu hal nefisten gelen bir üstünlük değil, Allah'a dayanmanın vakarıdır. Aslan Burcu zahirde liderlik, hükümdarlık ve özgüvenin sembolüdür. Ancak batında bu burcun sırrı çok daha derin bir yere işaret ediyor. Bu burcun gönlüne doğan ateş sadece zafer arzusu değil, Allah için yanma iradesidir. Gerçek bir aslan dış alemde kükreyen değil, iç alemde susan, kendi nefsine hükmeden kişidir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Aslan Burcu'nu anlatırken onun halk içinde sultan gibi göründüğünü söyler. Fakat hemen ardından bir hikmetli uyarı düşer. Lakin hak katında sultanlık tevazuyla mümkündür. Bu cümle Aslan Burcu'nun en önemli sınavını fısıldar. Zahirde vakar taşıyanın batında kırılmış bir kalbi olmalı. Kibre meyleden her parlaklık nur değil, nefsin ışıltısıdır. Sultanlık tahtla değil, gönülle kurulur ve gönül tahtına ancak kalbin sahibi olan Allah'la kurulan dostlukta oturulur. Aslan Burcu'nun taşıdığı liderlik meyli eğer terbiye edilirse onu bir mürşit vasfına ulaştırabilir. Çünkü o kalabalıklar arasında yürümeyi değil, hakikatin izinde yürümeyi ister. Onun liderliği ben öndeyim demek değil, ben sorumluyum diyebilmektir. Tasavvuf ehli liderliği makamla değil, emanete sadakatle ölçer. Mevlana'nın şu sözü bu anlayışı ne güzel anlatıyor. Kendine hükmeden cihana muhtaç olmaz. Aslan Burcu insanı önce kendi öfkesine, hırsına, şöhret arzusuna ve nefsinin aldatıcı oyunlarına hükmetmeyi öğrenmeli. Aksi halde yönettiğini sandığı her şey aslında onu yönetmeye başlar.
Kalp, cismin padişahıdır der Marifetname. Ama bu padişahlık zorbalıkla değil, merhamette kurulur. Adaletin, vakarın ve affediciliğin birlikte harmanlandığı bir gönül, işte asıl gönül saltanatıdır. Aslan Burcu bu yüksek halin kabına sahiptir. Ancak şekli için takip ettiğinde, kendisini değil, Rabbinin iradesini ön plana aldığında ve hükmetmeyi değil, hizmet etmeyi tercih ettiğinde. Aslan Burcu öfkelenebilir, kükreyebilir ama tasavvuf der ki, öfkesi Hakk'a yönelenin öfkesi rahmet olur. O zaman bu burcun içindeki asıl kudret Allah için sabretmeye dönüşür. Celal, kemale tebdil olur. Bir aslan olmak, yırtıcı olmak değil, hakikatin bekçisi olmaktır. Kalbinin derinliklerinde taşıdığı kudret, kendini göstermek için değil, Allah'ın adını yüceltmek için parladığında, işte o zaman aslan bir burç olmaktan çıkar, bir hal olur. Bir tecelli, bir sır, bir emanet olur. Ve sultanlık, gönle yazılmış bir cümle olur. Onu herkes görmez ama Allah muhakkak görür ve o ona yeterdir. Gönül saltanatı ne saltanat hırsıdır ne de hükmetme isteği. O nefsin içinden geçerek hakikatin kıyısına varmışın halidir. Aslan Burcu görünürde cesur ve vakur bir tabiat taşır. Fakat o kudretin asılı gönüle yüklenmiş bir emanettir. Bu burcun taşıdığı güneş karakteri parlak bir benlikten ziyade içsel bir nurun dışa taşan yankısı olmalı. İbrahim Hakkı Hazretleri Aslan Burcu'nu anlatırken onu İzzetli Ruhlar Burcu olarak tarif ediyor. Bu ruhlar yaratılıştan itibaren yüksek bir asalete meyilli. Ancak o asalet sadece soydan değil, seyri sülûk ile gelen bir iç nizamdan beslenmeli. Çünkü tasavvufta izzet, tevazuyla tamamlanmadıkça sahibini ateşe sürükler. Hakiki sultan, halk içinde en alçakta yürüyendir. Çünkü gönlünü yere koymayanın kalbine arş tecelli etmez. Bir arslan ormanın kralıdır. Ama bu kral doğasında hükmetmek olduğu için değil, koruyucu, sabırlı ve dengeleyici olduğu için kraldır. Tasavvufta kalbin sultanı olabilmek için nefsin ormanlarında hükmetmeyi değil, korumayı bilmek gerekiyor. Gönül öyle bir mekandır ki, orada hüküm süren nefis değilse, işte o zaman oraya Rahman'ın nuru iner.
Aslan Burcu, Zodyak çemberinde merkezi bir mevkide durur. Güneş, tüm sistemi aydınlatan yegane kaynaktır. Fakat bu parlaklık eğer Allah'ın isimleriyle uygulanmazsa kişiyi kibirle sarhoş eder. Tasavvuf, kalbin ışığını kibirle değil, hüda ile parlatmayı öğretir. Aslan Burcu'nun kalbinde doğan liderlik arzusu, eğer nefsin karanlık kuyusuna düşerse orada bir firavun doğar. Ama o arzu Allah için yaşarsa orada bir Hazreti Ali sırrı yükselir. Hazreti Ali, İslam'ın cesaret timsalidir. Ama onun büyüklüğü kılıcında değil, adaletinde gizlidir. O, düşmanını bile affetmiştir. Çünkü nefsine değil, Allah'a askerdi. Aslan Burcu da bu cesareti taşıyabilir. Ama kendisi için değil, hak için taşıdığında, adaletsizliğe karşı ayağa kalktığında, yalnız kalmayı göze aldığında ve kibir yerine tevazuyu tercih ettiğinde. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri şöyle der: Kalp, arşın gölgesidir. Orada kim hüküm sürerse o ya Rahman'a yaklaşır ya da şeytana dost olur. İşte bu yüzden gönül saltanatı sadece güçlü olanların değil, içini saflaştırmış olanların payına düşer. Aslan Burcu kişisi liderlik istiyorsa önce kendine lider olmalıdır. Kendi korkularına, hırsına, öfkesine. Kendine hükmedemeyen başkasına hükmetmeye çalıştıkça nefsinin esiri olur. Ama kalbine Allah'ı sultan edinen bir aslan cihanı değil gönülleri fetheder. Gönül Allah'ın nazargahıdır. Oraya kibir giremez. Bu yüzden Aslan Burcu kişisi içindeki parlaklığı sadece dış dünyaya değil kendi içine tutmalı. O ışık kendini tutulduğunda neyi aydınlatıyorsa orada hakikatin izini sürmelidir. Saltanat dıştan gelen bir mevki değil, içten doğan bir sorumluluktur. Aslan Burcu'nun kaderinde bir sorumluluk gizlidir. Gönül sultanı işte bu kaderi kabul etmekle başlıyor. Allah seni bir izzetle yaratmış olması, seni bir imtihana da çağırıyor demektir. Bu çağrıya cevap veren her arslan artık bir burç olmaktan çıkmış, bir sırra dönüşmüştür. Her burcun kader çizgisi Allah'ın isimlerinden bazılarına daha açık bir ayna gibidir. Aslan burcuysa üç kudretli ismin tecellisine mazhar bir burçtur. El-Celil, El-Melik ve El-Kahhar.
Bu üç isim sadece güç ve hükümranlığı değil, aynı zamanda hakkı gözeten adaleti, korku değil, merhamet uyandıran otoriteyi ve en önemlisi de nefsin putlarını yıkan ilahi celali temsil eder. Aslan Burcu bu isimlerin sırrını taşır fakat onu nefsinin emrine verirse bu sır bir yük olur. Hakka adarsa bu sır bir nur olur. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri şöyle der: Meliklik ne altındadır ne tahta. Meliklik halk içinde hak ile olabilmektir. El-Celil, azamet ve haşmet sahibidir. Bu isim kişiye vakar verir. Aslan Burcu'nun çevresinde doğuştan hissedilen saygınlık ve karizma işte bu ismin tecellisidir. Ama Celil ismiyle gelen azamet kibirle değil, sükûtla taşınmalı. Zira celal ehli konuşmazdan önce tefekkür eder. Yürürken bile yere değil kalbine bakar. Aslan Burcu bu yönüyle vakar taşır. Ama bunu edeple yoğurmazsa kibir sanılır. El-Melik, mülkün gerçek sahibidir. Mülk sadece toprak demek değildir. Beden bir mülktür. Gönül bir saraydır. Ve her kul o mülkün hizmetkarıdır. Aslan Burcu kişisi lider olmak isterse önce bu hakikati idrak etmeli. Ben sahip değilim, ben emanetçiyim. O zaman liderliği bir gösteri değil, bir görev olur. O zaman hükmetmek değil, hizmet etmek öne geçer. Tasavvufta melikiyet kalbe doğan bir nurdur. O nur ne altına bağlıdır ne alkışa. Aslan Burcu bu nuru taşıyorsa onu yalnızca Allah için parlatmalı. Mevlana ne güzel söyler: Işığını sana değil, yoluna tut ki görenler yönünü bilsin. El-Kahhar, kahreden, ezip geçen değil, batıl olanı yok eden, zulmü ortadan kaldıran, hakkı açığa çıkaran kudretin ismidir. Aslan Burcu içindeki bu yıkıcı kudreti tanımazsa kolayca öfkeye düşebilir. Ama onu Allah'a teslim ederse kahır rahmete dönüşür. Kahhar isminin gölgesinde hareket eden kişi kendini değil, hakikate karşı geleni kırar. Hırsını değil, hakkı savunur. Arslan gibi görünür ama merhametle yaklaşır. Kuvvetlidir ama zayıfa karşı değil, zalime karşı kullanır gücünü. Tasavvuf ehli bu yüzden der ki, kuvvet hak için kullanılırsa adalettir, nefis için kullanılırsa fitneye dönüşür.
Bu burcun insanı eğer kendi içindeki bu üç ismin sırrını çözerse artık bir şahsiyet değildir sadece, bir isim olur. Celil gibi vakar, Melik gibi adil, Kahhar gibi net olur. O zaman Allah'ın gökyüzüne yazdığı sıfatlar yeryüzünde bir kalpte karşılık bulur. Gökyüzünde çizilen her yıldız aslında yerde bir kaderin gölgesidir. Ve her burç bir yön tayini değil, bir ilahi hatırlatmadır. Çünkü İbrahim Hakkı Hazretleri'nin buyurduğu gibi yıldızlar Allah'ın kudret kaleminden dökülen işaretlerdir. Ne yazarlarsa yazsınlar, yazdıran Allah'tır. İşte bu nedenle Aslan Burcu yalnızca bir karakter bitimi değil, o bir tecelli bölgesi, bir ruhsal çağrının göksel işaretidir. Ve bu çağrı çoğu zaman kudretle sınanır. Güneş, Aslan Burcu'nun yöneticisidir. Tasavvuf ehli, güneşi yalnızca ışık değil, bir celal aynası olarak görür. Celal ise Allah'ın heybetini temsil eder. Bu heybetin burçlar alemindeki yankısı Aslan Burcu'nda yankılanır. Fakat bu yankı kulun gönlünde tevazuyla karşılık bulmazsa kişinin kendi gölgesine dönüşür. İşte burada yıldızların kaderle yazdığı sır devreye girer. Aslan Burcu bir kişiye yazıldığında bu yalnızca güçlü ol mesajı değildir. Aynı zamanda şu ilahi nidada satır aralarında duyulur. Gücünle ne yapacaksın? Beni mi taşıyacaksın? Kendini mi büyüteceksin? Marifetname'de Aslan Burcu'nun yörüngesi tarif edilirken şu cümle çok anlamlı. Bu burçta doğanlar kudretli bir ruhla mücehhezdir. Lakin kudret imtihanın en keskin anahtarıdır. Her anahtar bir kapıyı açar ve her kapı bir sırra çıkar. Yani yıldızlar insanın ne olacağını yazmaz, ne olabileceğini fısıldar. Onların yazdığı bir isim varsa o isim potansiyeldir. Aslan Burcu'nun potansiyeli ise Celil, Melik ve Kahhar isimlerinin gölgesinde yaşamaktadır. Lakin gölgesinde olmak o isimle yaşamak değildir. Çünkü bu isimlerin taşıdığı ağırlık sadece nefsinden geçmiş bir kalbin kaldırabileceği kadar büyüktür. Tasavvufta isimle yazılmış kader demek, kulun Allah'ın ismiyle terbiye edileceği anlamına geliyor. Aslan burcu olan bir kişinin kaderinde El-Melik ismi yazılmış ise bu kişi ya saltanatın gururuyla yıkılacak ya da Allah için hükmeden bir gönül sultanına dönüşecektir. Ve bu dönüşüm sessiz bir harita gibidir. Kaderin yıldızla çizdiği bir yol sadece teslim olmuş bir kalp tarafından okunabilir.
Gün gelir Aslan Burcu insanı içinden gelen bir güçle ayağa kalkar. Hayat ona liderlik teklif eder. Kalabalıklar onu dinler ama işte tam o anda bir sınav başlar. Bu sesi kime döndüreceksin? Halkı mı kendine çağıracaksın yoksa beni mi hatırlayacaksın? İşte yıldızın yazdığı sır burada gizli. Bu burç cesaretiyle değil, Allah için gösterdiği cesaretle yücedir. O liderliğiyle değil, liderlikten vazgeçebildiği anki tevazuyla hakikate yaklaşır. Her burç gibi Aslan da bir isim taşır. Ama bu isim yalnızca gökte değil, kalpte yazılı. Ve Allah kulunun kalbine hangi ismini yazdıysa onu o isimle terbiye eder. Bazısına Er-Rahim yazılmıştır, incelikle sınanır. Bazısına Es-Sabur yazılmıştır, bekleyişle eğitilir. Ama Aslan Burcu'nun kalbine çoğu zaman El-Melik, El-Celil, El-Kahhar yazılıdır. Ve bu üç isim öyle hafif taşınmaz. Her biri birer sırdır, her biri birer yüktür. Ama bu yük Allah için taşınırsa o zaman kişi arşın gölgesine yürümeye başlar. Aslan Burcu işte bu yürüyüştür. Kendini bildiği kadar Rabbini de bilenin yürüyüşü. Kudretin kalbini taşıyan ama kalbine nefsini koymayan bir yürüyüş. Ve bu yürüyüşte kula fısıldanır. Senin ismin yıldızlara yazılmış olabilir ama ben seni sadece kalbime yazmak isterim. Ya Rabbi, sen kudretin sahibisin, bense kudretle sınanmış bir kalbim. Gücümü bana değil, sana yaslat. Görünmekten vazgeçirecek bir nur ver ki seninle görünmeyen yolda yürüyeyim. Kalbime taht kurma arzusu verdiysen, o tahta sen otur ya Melik. Beni bir isme çağırdıysan, o isimle yık beni, o isimle inşa et. Ne yıldızlar hükmetsin bana, ne de ben yıldızlara. Yalnız sen yaz kaderimi, yalnız sen sil bendeki benliği. El Celil isminle vakarımı ver. Ama beni büyütmesin nefsim. El Kahhar isminle yık içimdeki kibri. Yalnız sen büyü, ben küçüleyim içimde. Ya Nur, kalbime öyle bir parıltı bırak ki, o pırıltı kimseyi yakmasın ama karanlıkları aydınlatsın.
Ya Latif, ince bir sızı gibi içime dol, hiçliğime sevdir beni, varlığıma değil. Yazılmış bir isim varsa gökte, onu gönlüme de yaz ya Rabbi, yaz ki yıldızlar sönse bile ben hala senin nurunla kalayım. Sözüm varsa kalpten çıksın, gücüm varsa secdeye varsın, ismim varsa senin esmanla anılsın. Ben yıldızlara değil, yıldızları da yaratan sana bakarım ve ancak senin yazdığın ismimle varım.